Bitcoin'de düşüş sürecek mi? Nereye kadar düşer? Ne zaman artacak? Eğer elli bin dolara gidecek mi diye manşetler atılmaya başladıysa elli bin dolara gider. elli bin doların üzerinde maksimum bir hafta kalır. Kripto paralarda çünkü bir hafta inanılmaz uzun, yani altın gibi, dolar gibi yatırım araçlarının neredeyse altı ayına denk gelir. Şu anda kripto parada dikkat etmeniz gereken Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple, bunlara haber akışlarının haricinde robotların hareketini ve borsaların hareketlerine dikkat etmeniz lazım. Büyük borsalar ve robotlar, bot hesap dediğimiz şeyler sizin paranızı almak için kırk iki bin altı yüz doksan dokuza mı düşürecek yoksa oradan geri mi çevirecek? Eylül ayı her zaman insanların paralarını kaybettiği aylardır. Dikkat edilmesi lazım. O yüzden bizim buradaki hedefimiz e, dalgalandığında deniz küçük yatırımcılar olarak hani yengeç, karides böyle mini mini şeyler oluyor. Onları e, yedirmemek.